Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir şeyle karşınızdayım. Nevresim takıyorum. Ben sizinle paylaşmak istedim bunu. Çok kolay bir yöntem. Şöyle nevresimin ters tarafını çevirdim. Bakın burası ters tarafı. Ters tarafını çevirdim. Kapaklı benim nevresimim. Gördüğünüz gibi şurası kapaklı. Kapağını da alt tarafa getiriyorum. Seriyorum bu şekilde. Daha sonra üzerine yorganı seriyorum. Yorganımızı üzerine serdik. Gördüğünüz gibi. Nevresim altta ters yüzü çevrilmiş şekilde, e, kapağı alt tarafa gelecek şekilde serdim. Yorganı üzerine serdim. Şöyle. Şurada da bir şeyim var. Bakın. Yorganımın yüzünün aynısından ben her yorgana bir tane dikiyorum ki iki üç tane yorgan yüzünü yıkadığımda hiç kimsenin yorganı kimseye karışmasın diye. Şimdi şuradan başlıyorum. Şuradan köşesinden geçiriyorum. Benim arkadaşlarım çok zorlandığını söylüyorlar nevresim geçirirken. Ben dedim çok kolay bir yöntemi var. Onların da biraz isteği üzerine aslında çekiyoruz. Şöyle yuvarlıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Kenarını şuradan geçirir, geçire geçire şöyle bu şekilde iki kenarlarını yuvarlayarak çok basit. Şuradan şöyle çeviriyorum. Bakın şuradan köşeleri var. Köşeden tutup itekleyin içine. Şuradan burayı düzeltip hiç torbalanmadan kalıp gibi olur yorgan içinde. Evet, gördüğünüz gibi nevresimimiz takıldı. Hiçbir kırışıklık yok. Şu düğmelerini takıyoruz. Tamam, bu kadar işlem. Hoşça kalın.